Şiir bölümünde ahenk unsurlarıyla devam ediyoruz. sekizinci testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Bu dizelerde görülen kafiye çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Ağı içerse nuş olsun, sucuğu içerse hoş olsun. Yunus ile yoldaş olsun, gelsin Allah'ına giden. Şimdi bakalım. Bana bir beyit örneği verilmiş değil mi? Bu beyitte benim gözüme çarpan aralarda bazı kelimelerin tekrar edilmesi değil mi? Peki iç ahenk, iç uyak demekti değil mi? İç uyak aynı zamanda neydi arkadaşlar? Seciydi. Peki benim bir beyti secili hale getirebilmem için, bir dörtlük haline getirebilmem için ne yapmam gerekiyordu? Eğer bir beyti ben murabba haline getirebiliyorsam ben buna ne diyordum? Secili mısralar diyordum. Bakalım hemen. Ağı içerse nuş olsun, sucu içerse hoş olsun. Yunus ile yoldaş olsun, gelsin Allah'ına giden. bir, iki, üç, dört değil mi? Ben bunu bir dörtlük haline getirebiliyorum. Demek ki burada bir iç uyaktan bahsedebilmem söz konusudur. O da E seçeneğidir. İkinci sorudayız. Bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şurada bir dilbere gönül düşürdüm. Yanakları benzer nar tanesine. Divanesi olup aklım şaşırdım. Asılaydım zülfün her tanesine. Bakalım hemen. Yarım uyak vardır demiş. Bakalım. Düşürdüm tanesine, şaşırdım tanesine değil mi? Düşürmek, şaşırmak. Buradaki dımlar nedir? Rediftir. R sesi ise yarım kafiye. Nar tanesine, her tanesine. Tanesine rediftir. Buradaki R sesi nedir arkadaşlar? Yarım kafiyedir. Yarım uyak vardır. Sözcük biçimindeki redif vardır. Tanesine buldum ben onu. Ek biçiminde redif buldum. Dımlar redifti. Sarma uyak demiş. Bakalım hemen. A, B, A, B. Bu şekildeki uyak düzeni neydi arkadaşlar? Çapraz uyaktı değil mi? Sarmal uyak yoktur. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Toprak kokan yüzüyle kıraç, kızgın güneşe so- durmuş soluk. Harman ortasında yarı aç, sanırdınız dağda korkuluk. Bakalım. Ek biçiminde redif verilmiştir. Kıraç, aç. Buradaki açlar nedir? Tunç kafiyedir.
Soluk, korkuluk. Buradaki luklar ise nedir? Zengin kafiyedir. Burada bir redif yoktur arkadaşlar. Birinci ve üçüncü dizelerde tunç uyak vardır. Evet, ben bunu buldum. İkinci ve dördüncü dizelerde zengin uyak kullanılmıştır. Ben bunu da buldum. Çapraz uyak düzeniyle yazılmıştır. Hemen bakalım. A, B, A, B. Doğrudur. Çapraz uyak düzeni hakimdir. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Doğrudur. Bu da cevabımız A seçeneğidir. Devam edelim. Dördüncü sorudayız. Bu dörtlükte numaralanmış ahenk unsurlarından hangileri vardır? Bakalım. Belki rüyalarındadır bu taze açmış güller. Bu yumuşak aydınlık dağların tepesinde. Bitmeyen aşk türküsü kumruların sesinde, rüyası ömrümüzün çünkü eşyaya siner. Bakalım. Yarım uyak demiş. Güller tepesinde sesinde siner. Güller siner, buradaki erler nedir? Tam kafiyedir. Burada yarım uyak yoktur. Redif vardır demiş. Tepesinde sesinde değil mi? Buradaki sindeler nedir arkadaşlar? Rediftir. Redif vardır. Tam uyak vardır. Tunç uyak yoktur. O yüzden cevabımız iki ve üç. Hangi seçenek? C seçeneği. Devam edelim. beşinci sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir garip ölmüş diyeler. Üç günden sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar. Şöyle garip bencileyin. Bakalım hemen. üç artı beş duraklıdır demiş. Bu bir dursun arkadaşlar. sekizli hece ölçüsüyle yazılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğrudur. Yarım uyak vardır demiş. Bakalım hemen. Diyeler, duyalar, yuyalar. Şimdi buradaki diye değil mi kökü? Buradaki duymak. Buradaki de yumak değil mi arkadaşlar? Duymak. Buradaki alar nedir? Rediftir. Buradaki U sesi ise nedir arkadaşlar? Yarım kafiyedir. Doğrudur. Ek biçiminde redif vardır. Doğrudur. Alar redifti. Düz uyak düzeniyle yazılmıştır. Bakalım. A, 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 B değil mi? Düz uyaktır. Bu da doğrudur. üç artı beş duraklıdır. Yanlıştır. Zaten sekizli hece ölçüsüydü. Genellikle dört artı dört şeklinde durak şeklinde yazılır. Cevabımız A'dır. Altıncı sorudayız. Bakalım hemen. Aşağıdaki dizelerin hangisinde uyak kullanılmamıştır? Gel bahar erit bu yolun karını, dinle bülbüllerin şarkılarını. Karını, şarkılarını değil mi? Buradaki arınılar nedir arkadaşlar? Zengin kafiyedir.
Geçen seneleri anmayalım hiç. Güllerin kıpkızıl şarabını iç. Buradaki içler nedir? Tunç kafiyedir. Denize renginden bırak hediye. Sokulma kalbime peymane diye. Hediye diye, buradaki diyeler nedir? Tunç kafiyedir. Mekan seni görür, sen de seni gör. Rahman seni görür, sen de seni gör. Bakalım hemen. Seni görür, seni görür nedir? Rediftir. Mekan, Rahman. Burada ne vardır? Tam kafiye vardır. Beyler bu oyuna delirir her gün. Bu oyun ortaya kurulur her gün. Şimdi her günler burada nedir arkadaşlar? Rediftir. Burada kafiye yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorudayız. Yukarıdaki numaralanmış şiirle ilgili olarak aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Birinciye bakalım. Ahvali cihanı her zaman söyleşelim. Ama gamı aşkımız nihan söyleşelim. Ey vakıfı razı aşk olan Arif-i can, ne gibi seninle bizi bana söyleşelim. Evvel sen de yücelerden uçardın. Şimdi enginlere indin mi gönül? Derya deniz dağ taş demez aşardın. Kara menzilini aldın mı gönül? Bakalım. Birincisinde mani tipi uyak kullanılmıştır. Bakalım. A, A, X, A. Doğru. İki şiirde de aynı nazım birimi kullanılmıştır. Doğrudur. Dörtlük şeklindedir ikisi de. İkincisi halk şiirinin yapı özelliklerini taşımaktadır. Evvel sen de yücelerden uçardın, şimdi enginlere indin mi gönül? Derya deniz dağ temez aşardın, kara menzilini aldın mı gönül? Doğrudur. Halk şiirinin yapı özelliklerinden dörtlük şeklinde yazılmıştır. Kendine has bir uyak düzeni ve kafiyesi vardır. A, B, A, B değil mi? Çapraz uyak düzeniyle yazılmıştır. Ee, bazı yerleri tekrar etmiştir, bir ahengi vardır. Birincisinde aruz ölçüsü kullanılmıştır. Doğrudur. Anlamını bilmediğimiz kelimeler vardır. Ahvali cihanı, gama aşk, ey vakıfı razı aşk değil mi? İkincisinde yarım uyak kullanılmıştır. Bakalım hemen. Şurayı bir temizleyelim. Uçardın, aşardın, gönül gönül, aldın mı gönül, indin mi gönül değil mi? Bakalım. Uçardın, uçmak, aşmak. Buradaki ardınlar nedir? Rediftir. Burada kafiye yoktur. İndin mi gönül, aldın mı gönül, inmek, almak, din mi gönüller nedir burada? Rediftir. Yarım uyak yoktur. Cevabımız E seçeneğidir.
Sekizinci sorudayız. Bu dizelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Dut yedim tuttu beni. Yarim unuttu beni. Yarı yola varmadan hıçkırık tuttu beni. Yedili hece ölçüsü kullanılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Doğru. Birinci ve ikinci dizelerde tam uyak vardır. Bakalım. Tu beni, tu beni nedir? Rediftir. Utlar da nedir arkadaşlar? Tam kafiyedir. Doğrudur. dört artı üç duraklıdır. Bakalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Hayır. dört artı üç değil. üç artı dört kafiyelidir. Bu duraklıdır. Sözcük biçiminde redif vardır. Beniler değil mi? Doğrudur. Mani tipi uyak kullanılmıştır. Bakalım. A, A, X, A doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Devam edelim. dokuzuncu sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ne oldu bu gönlüm? Ne oldu bu gönlüm? Derdu gam ile doldu bu gönlüm. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Derdime derman buldu bu gönlüm. Hece ölçüsü kullanılmıştır. Doğru, hece ölçüsüyle yazılmıştır. Sözcük tekrarlarıyla ritim sağlanmıştır. Değil mi? Bu gönlümler tekrar etmiştir. Doğru. İkinci ve dördüncü dize arasında yarım uyak vardır. Bakalım hemen. İkinci ve dördüncü. Doldu bu gönlüm, buldu bu gönlüm değil mi? Dolmak, bulmak. Du gönlümler nedir? Rediftir. L sesleri ise nedir arkadaşlar? Yarım kafiyedir. Doğru. Ahenk sağlamada iç uyaklar kullanılmıştır. Bu da doğrudur. Kendi içerisinde bir ritmi vardır değil mi? Bu gönlümler tekrar etmiştir. Bir ahenk unsurudur bu. Cinaslarla anlatım zenginleştirilmiştir. Hayır, böyle bir durum söz konusu yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. Devam edelim. onuncu sorudayız. Bu dörtlükle ilgili olarak sekizli hece ölçüsü kullanılmıştır. Tam uyak vardır. dört artı dört duraklıdır. Düz uyakla oluşturulmuştur. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Yemeyenler avu içer. Gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer. Duyamazsın demedim mi? Bakalım. İçer, saçar, geçer mi? Değil mi? İçmek, saçmak, geçmek. Buradaki erler nedir? Rediftir. Ç sesleri ise yarım kafiyedir. Hece, sekizli hece ölçüsü kullanılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru.
Tam uyak vardır. Hayır. Yarım uyak vardır. dört artı dört duraklıdır. Bakalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yemeyenler avu içer. Doğrudur. Düz uyakla oluşturulmuştur. A, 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 B şeklindedir. Doğrudur. Ulaşılamayacak olan tek seçeneğim ikidir. Yalnız iki, B seçeneği doğru cevabımızdır. on birinci soruyla devam edelim. Bu dizelerdeki uyak türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir sonsuz rüyaya açılmış gözler, kim onda daha çok hayatı özler? Gözler özler değil mi? Özlerler burada nedir? Zengin kafiyedir. Cevabımız E seçeneğidir. Devam edelim. on ikinci sorudayız. Testimizin son sorusu bu. Bu dizelerde sözlerinin tümü kullanılarak sarmal uyak düzenine bir anlamlı dörtlük oluşturulmak istenirse aşağıdakilerden hangisi son iki dizeyi oluşturur? Sarmal uyak düzeni neydi? A, B, B, A değil mi? Bakalım. Her şey yerli yerinde. Havuz başında servi. Bir dolap gıcırdıyor uzaklarda durmadan. Üçüncü dize için durmadanına uyumlu olabilecek bir kelimenin olması lazım. Çünkü sarmal uyak düzeni oluşturuyorum. Böcek gibi uykudan evi değil mi? Uykudan buraya uyabilecek bir kelime. Yani üç benim sonuncu kelimem. Dördüncü dize için bakalım. Serviye uygun olabilecek ne gelir? Evi gelir. Bu da dörttür arkadaşlar. Buna uygun olabilecek bir seçeneğim var mı? üç. Bakalım. dört. Demek ki benim cevabım E seçeneği iki, üç, bir, dört. Hemen bakalım uyumlu olabiliyor mu? Eşya aksetmiş gibi tılsımlı bir uykudan sarmaşık ve böcek sesleri sarmış evi. Doğru, uyumlu olabiliyor. Cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, sekizinci testimiz de bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.